Arkadaşlar merhaba. Araç kamaram geldi. Ee, şimdi bu araç kamaramın Woswegen Taigo aracıma e, montajını yapacağım. Ve nasıl montajını yapacağım sizlerle paylaşmak istiyorum. Kamaram bu. Şu ön kamera hem e, içeri gösteriyor, hem ön, önü gösteriyor, hem de içeriği gösteriyor. E, şu da arka kamera. Bunların şimdi montajını yapacağız. Ee, araç kamaramızı şuraya montaj edeceğim. Şöyle göstereyim. Şuraya montaj edeceğim. Şuradan şöyle şuradan şuradan şu döşemenin altından şuradan şu döşemenin altından ön ön kamera aracımızın e, kablosu buradan gizli şekilde geçirip şuradan şöyle geçirip şuradan alıp şuradan kapının yanından şu kapının içi böyle fitil şöyle açılıyor. Burası da yumuşak esnek. Kabloyu şöyle kalktırdığı zaman şöyle kabloyu kalktırdığı zaman hemen giriyor. Şuradan alıyorum. Şuradan. Hemen şuradan alıyorum. Şuradan böyle geliyorum. Aşağı geliyorum. Buradan şöyle geliyorum. Buradan. Buradan geliyorum. Şurada bir şöyle çizgi var. Bu çizginin oradan buradan alıyorum aşağıya. Aşağıdan şuradan böyle geliyorum. Aşağı arkadaşlar şuradan geliyorum. Şuradan çıkıyorum. Buradan kablomu şuradan şöyle zaten görüyorsunuz bak kablomu. Şuradan geliyorum. Ve şuradan paspasın altından paspasın altından çakma, çakmaklığımı ve çakmaklığımı şuraya şuradan şöyle çakmaklığıma şöyle dahil şöyle gelecek paspasın altından çakmaklığıma şöyle alacağım. Fazla bir şey gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi bunun montajını yapalım bakalım. Şimdi şu şekilde gösterdiğim gibi montajımızı yaptık. Kameramız. Şu anda bu kameramı bir çalıştıracağım. Denemesini yapacağım. Çakmaklığı dediğim gibi şuradan aldım. Paspasın altından hemen fazla bir kablo kirliliği gözükmüyor. Şuradan aldım. Ee, şimdi kameramı açacağım. Ee, e, kameramı açalım. Bir dakika, kontağı açmadık. Evet, kameramızı açıyoruz. Evet. Kameramı açtım arkadaşlar şimdi. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar kameramın e, dediğim gibi burası arabaya da, tarafa bakan yer. Burası e, yol e, arabanın içini gösteriyor. Arabanın içini gö- arabanın içini gösteren kamera. Bu da dışarıyı gösteriyor. E, çok kaliteli bir kamera almadım. E, Temu'dan aldım bunu. Aldığım yerde söyleyeyim. E, Valla kutuda Vehicle Blackbird Diviri e, Wi-Fi Dual Lens yazıyor. bin seksen Full H D diyor. Ama kamera içinde e, Y K Y K Dexing Full H D bin seksen p diye bir kamera çıktı. Onun için ben fazla da baktım işimi görecek. E, geri iade etmek e, ile uğraşmadım. E, kamerada kameranın kurulumunu gelince arkadaşlar, şimdi e, şöyle kameranın kurulumunu gelince e, kameranın kurulumu arkadaşlar, kurulumu e, şöyle bir kare okunu, kare oku kodunu taratıyoruz telefona. Bu kare okunu, kare kodunu tanıtıyoruz ve Viidure diye bir uygulama yüklüyoruz Play Store'dan. Ee, bunun da size kurulumunu ayrı bir e, şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çünkü birçok kişi de baktım yorumlarda kameranın Wi-Fi'sine bağlanamamışlar ve bu uygulamayı kuramamışlar falan, bir sürü e, yorumlar okudum. Bunu da sizinle ayrı bir videoda paylaşacağım. Arkadaşlar arka kamerayı da şuradan aldım. Şuradan aldım. Şu ön kamera. Şuradan da arka kamerayı aldım. Şöyle şuradan geldim. Şöyle geldim. Buradan böyle geldim. Geldim geldim arkadaşlar. Şuradan şöyle şuradan girdim. Ee, şöyle bir kartonla kameradan çıkan kartonu şöyle bak şöyle zaten kalktırdığı zaman içine giriyor zaten. Şöyle yavaş dikkat itina ederek şöyle yavaş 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 bunun şöyle montajını, bunların aparatları satılıyor arkadaşlar, bana göndermemişler. Artık ben de böyle yapıyorum. Buradan geldim. Yine buradan şöyle göstereyim. Şöyle Şunun şöyle şurada şurada fitillerin arasından, fitilin altından çok rahat geçiyor. Şöyle geldim. Buradan yine dediğim gibi aynı şekilde şuradan böyle geldim. Bunlar ben daha kabloları gözükmeyecek yani. İçeri sokacağım. Şu anda ön çalışmasını yaptım. Buradan geldim. Arka taraftan aynı şekilde geldim buradan. Fitilin altından, fitilin altından geldim. Böyle şuradan arka kapının oradan şuradan girdim arkaya, şuradan verdim arkadaşlar. Böyle verdim. Buradan e, kamerayı tam şuraya tam şuraya şey yaptım. Koydum. Şöyle göstereyim size. Kameram şurada. Görüyorsunuz. Kapandığı zaman o dik şekilde gözüküyor.